Bugün sizlerle beraber bu lol bebekleri açacağız. Şimdi bu seferki açacağımız olan şey bu pet. Evet. Burada da abla var. Bu pet şurada bir şeyler çıkıyor. Evet, böyle bir katman böyle. Şimdi gelin, hazırsınız, açalım. Ben çok şuraya gidiyorum. Uf, bana da bir hıçkırık tuttu, gitmek bilmedi. Neyse, açalım. Çok kötü açıldı. Şöyle size gözüküyor acaba? Şöyle. Hop, içinden bir şeyler dökülüyor. Bir şeyler döküldü içinden. Anam, bütün katmanlar açılıyor. Durun, açılmayın. Açılmak yok. Açılmak no. Açılmayın kız. Hı, tamam, oldu gibi. Şimdi içinden çıkanlara bakalım. Bir tane paket çıktı. Bu sefer lol bebek değil, lol pet yazıyor ama biraz karman çorman. Ama olsun, önemli değil. Anam, burada da şey çıktı şundan. Şundan çıktı burada da. Burada da bu sefer ay değil, güneş var. De şu neydi ya? Fare var. Evet, demek ki karakterimiz bir kedi. Neyse, bunlar burada dursun. Başka çıkan bir şey yok değil mi? Evet. Yok. Şimdi diğer katmanımızı açalım. Yine böyle çıktı ya. Çıkmayı beceremiyorsun sen. Bir türlü çıkamıyorsun. Hop, burada bir paketimiz var. Evet. Bunun üstüne lol pet yazıyor. Bir paket. Yani şimdi geri kalanını da şöyle çıtlatalım. Hop. <laughs> Mahvoldu ama olsun. Şimdi konfetiler falan çıktı. Şuradan şöyle konfetiler çıktı. Kalp şeklinde konuşmayı unuttum. Kalp ne? Kalp. Kalp. Evet.
Ya. Evet, burada büyük ihtimalle petimiz var. Çünkü en büyük paket bu. Oraya koyalım. Evet. Burada da bir tane paketimiz var. Ve burada da bir tane paketimiz var. Evet, başka bir şey var mı? Yok. Tamam, başka bir şey yok. Ama bu abla da size sürprizlerim bekliyor. Evet, şimdi bakalım bakalım bakalım. İlk önce ben şu paket açmak istiyorum. Yine peti en son açacağım. Her yer sim oldu bu arada. Her yeri nasıl sim yaptım bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Bu açılmıyor. Açılsana. İçinde ne var bunun? Bu ne? Evet, bir şeyin sapı çıktı ama bu ne? Allah Allah, bu ne böyle? Bakın bu bir çantaymış. Kedi şeklinde bir çantaymış ama kopmuş. Olsun. Önemli değil. Moral bozmaya hiç gerek yok. Diğer paketimizi açalım. Da orada paketlerimiz var yani birkaç tane. Birkaç tane değil de iki tane var. Evet. Ha yok, üç tane varmış. Ya şöyle dursana, kamera nereye gidiyorsun? Evet, şimdi bunu açacağım. Nasıl açacağım acaba? Bunun içinde ne var kız? Mama çıktı. Evet, mama kabı çıktı bir tane. Mama kabı düştü mü kız? Düşmüş burada, alabilirsem bir. Bir alamadım şunu. Alınmıyor. Hı, aldım. Üstünde de pet yazıyor böyle mavi renk bir yer. Mama kabı. Evet, onu buraya koyalım. Şimdi şu paketimizi açalım. Gönlüm bu pakete gitti. Karman çorman bir yazı olan paketimizi açıyoruz. Evet. Ah, tırnağım kırıldı galiba. Açalım. Anam, içindeki şey nereye uçtu? Her şey de uçuyor. Anam, bir tane suluk çıktı. Çok tatlı ama tutma yeri yok. Böyle bir suluk çıktı. Bunu da ayıralım. Bu arada şu paketin masumluğu şaka mıdır? Bu kopmamış. Şimdi sıradaki paketimiz gelsin. Şunu paketi alalım.
Evet, buradan hemen hop açalım. Anam bu ne? Anam. Bu petin mi acaba? Böyle bir şey çıktı. Bu petin galiba. Normalde bu bir önlüktü. Aşağıda şöyle bir şey vardı. Ama ben o şeyi görmedim. O yüzden böyle oldu. Çünkü kedimiz beyaz renk olduğu için ve önlük de beyaz renk olduğu için ben onu kedinin tüyü sandım. Evet, nasıl açacağım ben acaba? Dur bir açıp geliyorum. Evet, açtım. Bakın böyle. Böyle. Evet. Şimdi sonuncu paketimiz. Hadi bakalım açalım. Ay, çok heyecanlıyım. Hop. Anam. Anam bu ne? Anam bu ne? Ayşe. Tam Ayşe'lik bir tip yok mu yüzünde? Saçında falan. Bakar mısınız şuna? Çok tatlı. Çok tatlı. Evet, çok tatlı bu bir şey. Bu ne ya? Evet, şu şey giydirelim önlerini. Evet, çok tatlı. <laughs> Evet arkadaşlar, arkaya da şöyle bir anı bırakalım. Bu arada ben arkaya bir tane daha anı bıraktım, şöyle lol bebekli. Bir de suluğunu koyalım. Su matarası çok hoşuma gitti. Evet. Böyle oldu. Evet, hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.